Öncelikle lafa nasıl gireceğimi gerçekten bilmiyorum.
Girdin ahbap, devam et please.
Benim bir sevdiğim var. Onu ilk gördüğümde firardaydı. Sonrasında ıssız bir adaya düştü, hem de beni almadan.
Yok artık.
Tabi tabi, bir vardı bir yoktu benim için. Yeteneksizdi belki biraz ama o sesi var ya. Yıllarca uğraştım ama trendine giremedim. Ben de o yüzden ona büyü yaptırdım. Hem de bilek büyü.
Yalnız isim vermeyeceksin değil mi?
Acun Virginyalı'nın mı? Ay kaçırdım. Popçik ağzımı tutamadım yine.
Demek Waterbaşı ile onları sen ayırdın.
<laughs> Evet tanrım, ben yaptım. <laughs> Alkışlayın people. Evet. Ama durun, konuşamıyorum. Shut the fuck your alkış. Ayırmayı ayırdık. Ayırmada sıkıntı yok. Tam bağlayıp yapıştıracağım. Büyücü dedi ki yetersiz bakiye. Küre göstermiyor dedi.
Küre nedir?
Hani yok muydu şu sihirli Mother'da da vardı. Her neyse, konu bu değil. Benim love duasına ihtiyacım var. İstiyorum ki Acun'un kalbine gireyim.
Brother olarak değil mi?
Brother demeyelim de kanka diyebiliriz mesela. Biliyorsunuz kankaya. Ay.